Merhaba arkadaşlar, Matchday'e devam ediyoruz arkadaşlar. E, dört bin üç yüz doksan puan yaptım. Yaklaşık e, bir veya bir maç kazanırsam e, beş bin altı bin olmuyor arkadaşlar. Yaklaşık iki maç kazanırsam üst üste bu etkinliği tamamlamış olacağım. Manchester United'a girmiştim. Deplasman e, takımları öndeymiş arkadaşlar Matchday'de. Bakalım deplasman takımları bence birinci olarak bitirecek. Finaller iptal ediliyor uzun bir zamandır. O yüzden deplasman takımını seçenler büyük ihtimalle on beş bin G P'yi alabilecekler. bin otuz üç dereceli bir arkadaş gelmiş. Benden düşük. Manchester United'la girmiştim. Karşı rakip hangi takımla girmiş? Fenerbahçe'yi seçmiş ama e, tamamlayamamış arkadaşlar. Ya da kadroyu tam kurmamış. Sağ kanat oyuncusu, ofansif orta saha oyuncusu falan bunları düzenleyecek şu an herhalde. Düzenlemeden girmiş gibi gözüküyor. Bakalım doğru mu yapmış, öyle mi yapmış? Öyle yaptıysa biraz sıkıntı yaşayabilir ama derecesi bayağı güzel. bin otuz üç güzel derece. Bağlantısı da iyiyse güzel bir maç olacağını umuyorum. Evet, maça ev sahibi takımlar başlıyor doğal olarak. Aslında ev sahibi takımlar değil, kura olmadığı için ev sahibi takımları maça başlatıyorlar arkadaşlar. Valencia'yı forvete koymuş gibi gözüküyor. Evet, maça başladı. Sosa, Martial'le baskı yaptım. Ferdi Kadıoğlu, Akdomine'yle aldım. İçeriye dönebildik mi? Martial geriye. Marcus Rashford. Martial kaçtı, geçmedi. Rashford alabilir mi onu? Alamadık. Ferdi oynadı tekrar. Ferdi'ye baskı yaptım. Valencia'ya doğru bir pas. Kestik. Uzun oynarsam Martial ama McTominay orada. Martial'ı görmeye çalışmıştım aslında. Martial'e bir top. Gelişi güzel bir top oldu o. Hakan'a doğru kaleciye kadar geldi. Orada bir hata yaptı. Köşeyi açtım ama kötü bir pas oldu. Pas hatası oldu. Şimdi uzun oynayacağım. Evet, Martial kaçabilir mi? Tisserand orada. Orada bir fake geldi. Dokunursa tehlikeli olur. Uzun oynadı. Orada offside olur mu acaba? Büyük ihtimalle offside bana gelmedi zaten. İki takımdan da gelişi güzel vuruşlar. Evet, şimdi sakince oynamaya çalışacağım. Evet. Rakibe çarptı. Bana gelmedi. Alex'ten Perotti çok güzel sıyrıldı. Valencia. Valencia'dan içeri bir pas ama geçmedi. Bruno Fernandes. Şimdi Rashford'a verdim.
Rashford'dan güzel bir pas. Martial. Martial gole gidiyor. Martial düzeltti. Sağını aldı, vurdurmadı. Bir şut daha geldi. Direkten döndü. Üst direkten döndü. Orada defans omuzu vurdu. Pozisyonumu bozdu. O yüzden ilk vuruşu yapamadım. İkinci vuruşta biraz fazla gitti. Evet, Valencia aldı. Valencia kaleciyle karşı karşıya dönen top. Dönen top. Güzel vuruş. Top dışarıya çıktı. Kontra atak yedim orada. Neredeyse bir sıfır öne geçeceğim yerde bir sıfır geriye düşüyordum. Kontra atakla etkili oldu. Rakip takım Valencia ile. Wan-Bissaka'ya verdim. Wan-Bissaka'dan McTominay. Şöyle Fred'e döndüm. Direkt hiç Bruno Fernandes. Bruno Fernandes kaçtı ama orası çok kalabalık. Tekrar içeriye döneceğim. McTominay, Bruno Fernandes top istedi. Marcus Rashford'a güzel bir top. Vurursa ayağıyla çok güzel bir gol. Köşeye bıraktı Marcus Rashford. Orada sakin oynamam güzel oldu. Defans biraz kalabalık olduğu için iki tane defansif oyuncu oradaydı. Mecbur açtım. Bruno Fernandes boşluğu yakaladı. Tekrar gördük. Martial'a güzel bir top. Martial arkaya kaçtı. Martial kötü gitti. Evet, kötü gitti. Düz gideceğim yerde sola kaydık arkadaşlar. O yüzden bir golden daha olduk. Şöyle Fred'in önüne yuvarladım. Marcus Rashford. Marcus Rashford'dan Martial'a bu sefer affetmedi diyecektim ama kaleci güzel bir kurtarış yaptı. Baskıyı kurduk. İkinci golü bulmak istiyorum. Rahatlamak için. Şöyle ekranı değiştir diyelim. Wan-Bissaka'ya atabilir miyiz onu? Olmadı. Çok arkaya gitti. Martial'e doğru gitti. Kafayı vurabildik mi? Orada orada karambolde kaldı. Lindelöf'le aldık. Geriye döndüm. Orada çok kalabalık. Lindelöf tekrar. Fred. Fred'den şurada Pogba var. Kaldıracağım topu. Yapma oğlum. Yapma. Orada top kaybı olmaz. Valencia'dan aldık topu. İleride çoğalamadı rakip. Bruno Fernandes döndü. Vurdu. Kötü bir vuruş. Kötü bir vuruş. Sağına dönseydi daha iyi olacaktı. Pogba ile baskı yaptık. Alamadık. Geriye döndü. Martial, Rashford yapacağım. Rashford'a güzel bir top. Rashford'dan top kontrolü kötü. Depardan elimi çekemediğim için topu kaptırdık. bir sıfır bitti ilk yarı. Baskılı başladık. Rakibin bir tane kontratağı var. İyi oynuyoruz ama ikinci golü bulmam lazım. bir sıfıra devam edemeyiz. Tehlikeli skor. Ee, rakip takımın oyun kadrosuna tekrar bakmak istiyorum. Değiştirdi mi? Değiştirmedi büyük ihtimalle. Siz kadroyu kötü kurmuş arkadaşlar. E, stoper, e, sağ kanat, sol kanat oyuncuları, ofansif orta saha oyuncuları e, kadroda olmayan oyuncular normalde yanlış bir seçim yapmış gibi gözüküyor. Bakalım ikinci yarı e, nasıl olacak? Şu santraya yapabilir miyim acaba? Ama çok kalabalık. Marcus Rashford'a gider mi? Gitmedi. Çok kalabalık orası.
Orta sahası biraz kalabalık. Bruno Fernandes, Rashford'u görebilir miyim? Sosa aldı. Sosa'dan evet, şuradan hemen kapalım. Çünkü bir gol yemek istemiyorum. Şu ikinci golü hemen bulalım. Martial, Martial'den Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'den kötü seçim. Martial daha iyi bir seçimdi. Köşeye doğru döndüm. Pogba. Pogba'dan Rashford. Tek pas gelir mi? Kötü kontrol. Serdar'da kaldı. Fred aldı topu. Kaptırdı tekrar. Defans arkasına bir top. Valencia orada. Yetişmesi imkansız. Ortaya döneceğim Fred'e. Fred'den Pogba'ya. Pogba'dan Bruno Fernandes'e. Rashford'a. Rashford'dan Bruno Fernandes'e güzel bir top ama orada araya girdi. Ferdi güzel çıktı. Valencia kendini gösterdi. Valencia tek başına bir şey yapabilmesi çok zor. McTominay, McTominay'den Wan-Bissaka'ya, orta kalabalık. Şöyle biraz açmaya çalışıyorum. Bruno Fernandes top istedi. Aldı ama orada Gustavo araya girdi. Fred de aldım tekrar. Rakip çıkamadı yine. Marcus Rashford'dan Martial'e, Martial'den Bruno. Hadi oğlum, dönemedim tekrar Bruno Fernandes'e. McTominay'i oynadım. McTominay'den Martial'e, Martial'den Fred'e. Marcus Rashford topuk pası geçmedi. Martial kontrol yaptı. Sol ayakla vurdu. Defanstan döndü. Kaleci kontrol etti. Hakan Bayındır. Oyun durursa biraz değişiklik yapacağım arkadaşlar. Uzun oynadı. Gelişi güzel bir vuruş. Maguire. Maguire'dan direkt kötü bir pas. Orada dediğim gibi bir sıfır sıkıntılı skor, atamadık atamadık. Bir gol yiyip maçı bir bir bitirmeyelim. Marcus Rashford, Bruno Fernandes'in önüne. Martial, Martial'den Rashford'a, Rashford'dan tekrar Martial'e. Bu sefer bu sefer dışarı attık topu. Bu benim hatam. Çok şişirdim. Bu sefer dışarı attım. Garanti olsun dedim ama çok şişirdim. Şöyle Martial'i çıkartacağım arkadaşlar. Martial'i çıkartacağım. Yoruldu zaten. Görünüyor burada. E, Cavani'yi koydum. E, ofansif orta sahaya Van de Beek'i koyalım. Güzel oynuyor. Defansif orta saha yapalım bir tane şuradan. Standart oyuncuları değiştiriyorum. İkinci yarıya dakikalar yetmiş beş olması lazım. bir sıfır çok e, sıkıntılı skor. yetmiş sekiz olmuş. Evet, son on dakika gibi bir şey kaldı. Samatta'yı şimdi koymuş oyuna. Van de Beek aldı topu. Van de Beek'ten Matic'e. Matic'ten Rashford'a geçmedi. Samatta'ya bir top. Direkt dikine oynadım. Cavani alır mı onu? Alamadı. Dakikalar seksen bir. Geriye döndüm. Şöyle Wan-Bissaka. Direkt Cavani'yi oynadım dikine.
Van de Beek, Cavani. Cavani'nin önünde kalır mı top? Kalmadı. Perotti de kaldı. Kestik topu orada. Van de Beek'le aldım. Cavani'ye hafif gönderdim. Güzel orta gol getirir. Rashford orada. Güzel orta. Rashford kafayı vurdu ve iki sıfır oldu. Cavani'den normalde güzel orta beklemiyordum ama gerçekten güzel orta yaptı. Rashford da affetmedi. seksen sekiz iki sıfır oldu. Şimdi rahatladık arkadaşlar. Samatta'yla maça tekrar başladı. Direkt Samatta'ya oynadı. İleride biraz çoğalamadı. Tek forvetli sistemde çoğalamadı içeride. İçeriye bir pas. Defans oyuncumuz da kaldı. Ve maç iki sıfır bitti arkadaşlar. Ee, bu büyük ihtimalle altı bin puana yetmeyecek. Bir bakalım kaç puan kalacak. Bir maç daha yapacağım bundan sonra büyük ihtimalle. bin yüz kırk beş olmuşuz. bin beş yüz puan civarı bir şey verdi. E, takviyesi özel antrenör yüz My Club parası aldık. Evet, beş bin dokuz yüz yetmiş dört, yirmi dört puan sonra e, beceri desteğini alacağım. Onu bir sonraki maçta alırım arkadaşlar. Bu maç güzeldi. Biraz kolaydı diyelim arkadaşlar. Çünkü rakip pek ileriye çıkamadı ama yine de güzel maçtı. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.